Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kad eflaha men tezekka ve zekere isme rabbihi fesalla. Sadakallahul azim. Kâle aleyhissalatu vesselam. Es-savmu li ve ene eczi bihi. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullah. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim, Allah'ımıza sonsuz hamdü senalar olsun. Bizleri 11 ayın sultanı Ramazan ayının akabinde bayrama ulaştırmış bulunuyor. Yüce Rabbim sağlık ve afiyet içinde bir bayram geçirmeyi hepimize nasip ve müyesser eylesin. Bayramımız mübarek olsun. Muhterem kardeşlerim, evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da azab-ı ilahiden kurtuluş olan mübarek bir aydan sonra bayrama kavuştuk. Yüce Rabbim daha nice nice bayramlar eda edebilmeyi hepimize nasip eylesin. Bugün Ramazan bayramımız. Kıldığımız teravihlerle, tuttuğumuz oruçlarla, okuduğumuz mukabeleler, yaptığımız hayır hasenatlarla dolu dolu bir Ramazan ayı geçirdik. Yüce Rabbim bütün ibadetlerimizi makbul eylesin. Bu vesileyle günahlarımızdan arındık.
Ahlakımızı güzelleştirdik. Nefislerimizi tezkiye ettik. Ne mutlu bizlere böylesine güzel hasletlerle bezenerek Rabbimizin bize armağanı olan Ramazan bayramına ulaşmış bulunuyoruz. Değerli kardeşlerim, vaazımıza girmeden önce bayramın menşeiyle ilgili sizlerle kısa bir malumat paylaşmak istiyorum. Evet, bugün bizim bayramımız ama bu bayramın kaynağı nedir? Bize nasıl ikram edilmiş? Hangi vesileyle verilmiş? Elbette bunu hatırlamamızda fayda mülahaza ediyorum. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine-i Münevvere'ye teşrif ettiler. Hicretin akabinde Medine ahalisiyle yeni yeni tanışıyor. Efendimiz oradaki sosyal hayata vakıf oluyor. Bakıyor ki Medine ahalisi senenin iki gününde kutlamalar yapıyor. Neşe içinde, sevinç içinde bir zaman geçiriyor. Tabi bu durum Efendimizin dikkatini çekiyor. Acaba niçin Medine halkı bugünlerde bu kutlamaları yapıyor? Ayrı bir neşe ve sevinç içinde gözüküyor. Soruyor, diyorlar ki ya Resulallah, bu iki gün bize atalarımızdan kaldı, cahiliye döneminden bu yana bayram olarak kutlarız. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yeni bir inanış, tevhid akidesini yerleştirme mücadelesi veriyor. İstiyor ki bu ehli tevhid cahiliye dönemiyle alakasını tamamen kessin. Hele hele bayramlar gibi özünde bir semboller zinciri taşıyan, özünde bir takım nişaneler taşıyan unsurların cahiliyeden gelip verilen tevhid mücadelesiyle birlikte Müslümanların arasında devam etmesi Efendimizin gönlüne hoş gelmiyor. Bundan memnun olmuyor. Ve bu memnuniyetsizliğini için için Yüce Rabbimize niyaz ediyor. Ya Rabbi, bu insanlara öylesine bir lütufta bulun ki cahiliyeden bugüne devam ettire geldikleri bu bayramları kutlamasınlar, bunlara özenmesinler. Yüce Rabbim elbette Habibinin hiçbir dileğini, isteğini, arzularını geri çevirmiyor. Yüce Rabbim Peygamber Efendimizin mübarek lisanıyla "Kad ebdelekumullahu hayran minhuma yevmül adha ve yevmün nahr ve yevmül fıtr." Allah Zülcelal, ey Medine halkı, kutlaya geldiğiniz bu iki bayram yerine size daha iyi, daha hayırlı iki bayram ihsan etti. Bunlar Yevmül Adha, Kurban Bayramı ve Yevmül Fıtr ve Ramazan Bayramı. İşte o günden itibaren müminler cahiliye döneminde kutlaya geldikleri bayramları bıraktılar. Ramazan bayramını ve Kurban Bayramı'nı bayram olarak Rabbimizin bir lütfu, bir keremi kutlamaya o günden bugüne devam ediyorlar. Değerli kardeşlerim, aziz müminler, Ramazan ayı yoğun bir tempoyla, ibadetle, itaatle geçirdik. İbadetlerimizin başında elbette oruç ibadetimiz geliyordu. İmsaktan iftara kadar bir ay boyunca açlıktan, susuzluktan, her türlü arzu ve istekten nefsimizi uzak tuttuk. Önümüzde en leziz yemekler de olsa, en güzel içecekler de olsa, iftar vakti gelmeden bunlara el uzatmadık. Nefsimizin bütün arzularına rağmen nefsimize, ey nefsim dur, ben Rabbime söz verdim. Ben şu anda ibadet halindeyim. Oruç ibadetini eda ediyorum demek suretiyle nefis mücadelesini her gün, her gün bir ay boyunca devam ettirdik.
Ve bugün bizim zafer günümüz. Nefisle mücadelenin zafer bayramını, bayrağını burca taktığımız gün. Evet, ne mutlu bizlere bu sabır imtihanını, nefisle mücadele imtihanını başarıyla verdik. Evet, her çalışmanın, her gayretin, Allah rızası için yapılan her türlü kulluğun bir karşılığı var. İşte biz bugün sevinçliyiz çünkü bizim mükafat günümüz. Çünkü bizim ecir günümüz. Sabredenlerin selamete kavuştukları ve Rablarının rızasını kazandıkları bir gün. Onun için bayramlar bizim için sevinç günleridir, neşe günleridir. Yüce Rabbim ayet-i kerimede sabır ve tahammül gösterenlere büyük mükafatlar vaat ediyor. Bir tanesini arz edeyim. Ve sabirine ve sabirat, sabreden kadınlar ve sabreden erkekler. Devam ediyor. Es-saimine ve saimat, oruç tutan erkekler, oruç tutan kadınlar ve başka diğer bir takım ibadetler sayılıyor. Bunları yapanlar için Allah Zülcelal e'addallahu lehum mağfireten ve ecran azîmâ. Şüphesiz Allah sabreden erkek müminler ve sabreden kadın müminler için bir mağfiret ve büyük bir ecir ve mükafat hazırlamıştır. İşte bu mükafat Ramazan ayın boyunca gösterdiğimiz sabır ve tahammül neticesinde inşallah bizler içindir. Rabbimin mağfiretine ve onun büyük ecrine kavuşmanızdan dolayı sizleri tebrik ediyorum. Yine bir hadis-i kutsi'de Cenab-ı Hak buyuruyorlar ki: "Es-savmu li ve ene eczi bihi." Oruç benim içindir. Ancak ve ancak kulum benim rızam için oruçtaki o bir takım sıkıntılara tahammül gösterebilir. Açlığa, susuzluğa, her türlü nefsani isteklerine dur diyebilir. İşte ben böylesine benim rızamı gözeten kullarım için, oruç tutan kullarım için öylesine mükafatlar hazırladım ki onların sayısı belli değil. Ve ene eczi bihi.
Diğer ibadetler için birden 10'a, 10'dan 100'e, 100'den 700'e hadis-i şeriflerde mükafatlar belirlenmiş. Ama burada görüyoruz ki oruç tutanlar için Yüce Rabbim müstakil bir kapı açıyor ve diyor ki oruç benim içindir ve onun mükafatını ancak ve ancak ben vereceğim. Ya Rabbi, bizleri de bu sınırsız mükafatı gösterdiğimiz sabırlarla, tahammüllerle, bir ay boyunca senin rızan için eda ettiğimiz oruçlarla kazanan kulların zümresine hepimizi dahil eyle inşallah. Muhterem müminler, değerli kardeşlerim, Ramazan ayı boyunca bizler bir takım güzellikler kazandık. Nefisle mücadele bunlardan bir tanesi. Namazlarımızı bir hakkın eda etmeye gayret ettik. Efendim, hayır hasenatlar yaptık. İftarlarımız, sahurlarımız, okuduğumuz mukabelelerimiz, verdiğimiz zekatlarımız, hayır hasenatlarımız, yaptığımız tefekkürlerimiz, tesbihatlarımız, zikirlerimiz, daha sayılamayacak kadar ibadetlerimiz Ramazan ayında yoğun bir tempoyla devam etti. Ama bugün bayram, bugün Ramazan ayı bitti. Ramazan'ın o manevi atmosferinin de yardımıyla ibadetlerimizi ziyadeleştirdik. Bilhassa namazlarımızda aksaklığa meydan vermemeye çalıştık. Nefsimizin isteklerine dur deme becerisi kazandık. Sehavet ehli olduk, cömertleştik. Fakir ve fukaranın, aç ve yoksunların, biçarelerin yaşadığı durumu bizzat kendi nefsimizde oruç ibadetimizle tecrübe ettik. Ve dolayısıyla onlara karşı merhametimiz tazelendi. Bu nedenle daha fazla infak ettik. Daha fazla hayır hasenat yaptık. Muhtaç insanlarla daha bir yaklaştık. Onlarla daha fazla alakadar, daha fazla ilgili olduk. Bunlar ne kadar güzel meziyetler. Bunlar Ramazan'ın bize kazandırdığı güzel hasletler. Ama bugün Ramazan ayı bitti, rahmet ayı sona erdi, bayrama ulaştık.
Bugün kritik bir kararın da eşiğindeyiz değerli kardeşlerim. Bir taraftan bayram sevinci yaşarken bir taraftan da bu kritik kararın en güzel şekilde verilmesi bizim için çok mühim. O da nedir? Acaba biz Ramazan Müslümanı mı olacağız yoksa 12 ayın Müslümanı mı olacağız? Süleymaniye'nin emekli meşhur imamlarından Sadık Efendi bir hatıratında bahseder. Efendim diyor, bir Ramazan'ın sonundaydık. Cemaatimden son teravihi kıldık. Bir zat dedi ki hocam hakkını helal et. Hayırdır? Teravih bitti. Artık görüşemeyeceğiz. Doğru evine gidiyor. Eşine diyor ki bu benim tesbihim, takkem ve seccademdir. Bunları efendim güzel bir yere koy. Gelecek yıl Ramazan ayında tekrar isterim. Aziz kardeşlerim, bu hatırada da dikkatimizi çektiği gibi Müslüman Ramazan'ın bitmesiyle seccadesini katlayan, tesbihini, takkesini bir yere koyan, cüzdanının efendim fermuarını çeken, ne bileyim Kur'an-ı Azimüşşan'ını tekrar rafa kaldıran değil. Hadis-i şerifte Efendimizin ifade ettiği gibi hayrul amal indallah edvemuha ve in kalle. Az da olsa Allah katında amellerin en faziletlisi devamlı yapılandır. Ramazan ayında yaptığımız amel ve ibadetlerin Ramazan'dan sonra da devam edebilmesi. İşte bunun kararını bugünlerde vermemiz gerekiyor. Yüce Rabbimizin değerli kardeşlerim bize verdiği nimetleri şöyle bir hatırlayalım. Gözümüz, kulağımız, elimiz, ayağımız, aklımız, fikrimiz değil mi? Bunları her gün kullanıyoruz. O bize bahşedilen havayı her gün teneffüs ediyoruz. Ramazan ayında yaptığımız ibadetler, Ramazan ayında yaptığımız ubudiyet, kulluk, hayır hasenatlar elbette Ramazan'dan sonra da devam edecek. Çünkü bizim kulluk borcumuz ölünceye kadar Rabbimizin bizden istediği bir vecibe. Vâbud rabbeke hattâ ye'tiyekel yakîn.
Ölüm size gelinceye kadar Rabbinize kulluğa devam edin. Evet, biz nasıl ki gözümüzü, kulağımızı, elimizi, ayağımızı, bütün uzuvlarımızı sadece Ramazan'da değil, bütün aylarda kullanıyoruz. O güzelim havaları sadece Ramazan ayına mahsus değil, 12 ay boyunca teneffüs ediyoruz. Bunlara ihtiyacımız var. Bunlarsız yaşayamayız. Bunlarsız olamayız. Evet, aynen bunun gibi biz bir Müslüman olarak ibadetsiz, itaatsiz, sadece Ramazan Müslümanlığıyla kulluk vazifemizi yerine getiremeyiz. Yüce Rabbim şu mübarek günlerde Ramazan ayında kazandığımız güzelliklerin, ibadet coşkusunun diğer aylara da taşınabilmesini hepimize nasip ve müyesser eylesin. Ramazan ayındaki cömertliğimizi diğer aylarda da sergileyebilmeyi, yoksulun, fakirin halini her dem nefsimizde hissederek onlara diğer aylarda da sahip çıkabilmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin. Nefisle mücadelede bir zafer kazandık. Kad eflaha men tezekka. Dersimizin başında okuduğumuz ayet-i kerimede Yüce Rabbim gönül dünyasını şirkten tezkiye edenleri, nefsinin bir takım kötü emellerinin kötü arzularına dur diyerek nefsine gem vurabilenleri müjdeliyor. Onlar felaha ermiştir, onlara ne mutlu şeklinde taltif ediyor. Bu taltifler nefisle mücadeleyi bırakırsak elbette bizim için geçerli olmayacak. Bu taltifler Yüce Rabbimizin bu müjdelerine nail olabilmek bizim en büyük amacımız olmalıdır. Rabbim bu noktada hepimizi muvaffak eylesin inşallah. Muhterem müminler, değerli kardeşlerim, bayram sevinç günümüz, neşe günümüz. Bu sevinçlerimiz, bu neşelerimiz elbette bayrama özgü üzerimize düşen bazı vazifeleri yerine getirirsek daha bir artacak, daha bir ziyadeleşecektir. O nedenle bayram deyince bizim aklımıza ziyaretler geliyor. Ama maalesef bu yıl içinde bulunduğumuz olağanüstü halden dolayı, bu virüsle mücadeleden dolayı bayram ziyaretlerimizi maalesef gerçekleştiremeyeceğiz.
Tedbirler bizim için, bizim selametimiz için başımızın tacı. Ama telefonlarımız var. Her türlü elektronik imkanlarımız var. Dostlarımızla bayramlaşmayı ihmal etmeyeceğiz. Bilhassa annelerimizin, babalarımızın, büyüklerimizin bayramlarını, hal ve hatırlarını soracağız, bayramlarını kutlayacağız, tebrik edeceğiz. Dostlarımızın, arkadaşlarımızın, hasaten yetimlerin, şehit çocuklarının, evlatlarımızın bayramlarını mutlaka tebrik etmeli, kutlamalı, bayram sevincini onlara hissettirmeye çalışmalıyız. Bayramlar, dargınlıkların, kırgınlıkların sona erdiği günlerdir. Yüce Peygamberimiz 3 günden fazla dargınlık Müslüman için doğru değil buyuruyor. Bu dünya 3 günlük. Bakınız, nice sevdiklerimiz geçen bayramda aramızdaydı ama bu sene onlarla birlikte değiliz. Belki biz de gelecek bayrama ulaşamayacağız. Onun için 3 günlük dünya problemlerinden mütevellit dostlarla, akrabalarla, yakınlarımızla lütfen bağlarımızı koparmayalım. Peygamber Efendimiz birbirinize buğz etmeyin, birbirinize sırt çevirmeyin, birbirinize haset etmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olunuz buyuruyor. Kur'an-ı Kerim'de müminler ancak kardeştirler, aralarınızı ıslah ediniz buyuruyor. O nedenle bağışlamak büyük bir meziyettir. Lütfen bayramın da yardımıyla, güzel atmosferle bizler kırgın olduklarımızı bağışlayalım. Affetmek büyüklüktür. Bayramın sevincini kırgın olduğumuz insanlarla barışarak daha bir ziyadeleştirelim inşallah. Hele hele annelerimizin, babalarımızın hayır dualarını alabilmek, onların ellerini öpebilmek, bu mümkün değilse onları arayıp sorabilmek, onların halleriyle hemhal olabilmek ne kadar güzel. Bunları inşallah ihmal etmeyelim. Yüce Rabbim bayramı en güzel şekilde coşkuyla, sevinçle, aile efradımızla birlikte geçirebilmeyi hepimize nasip ve müyesser eylesin. Yüce Rabbim duaların kabul olunduğu şu bayram sabahı hürmetine ülkemize, milletimize, alem-i İslam'a dirlik, düzenlikler ihsan eylesin.
Aylardır mücadelesini verdiğimiz bu salgından muvaffak olabilmeyi bütün insanlığa lütfu ikram eylesin. Benzeri hastalıklardan, benzeri salgınlıklardan bizleri, bütün kardeşlerimizi mahfuz ve muhafaza eylesin. Bu duygu ve düşüncelerle bütün kardeşlerimin Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Yüce Rabbim daha nice nice bayramlara ulaşabilmeyi sağlık ve afiyet içinde hepimize nasip ve müyesser eylesin inşallah. Bayramınız mübarek olsun.